Babam salondaymış. Gidelim biz de. Evet, hem ısınırız. Başarılar dilerim. Umarım adil bir yarış olur. Tabii ki. Biz her zaman adaletten yanayız. Sonunda adalet kazansın. Tabii adil bir şekilde. İnşallah. İçeride görüşürüz. Onların cılıkını çıkarmanızı istiyorum. Şimdi 40 yılda bir olan bir olay olacak. Haluk hocanı size sarılacak. Hocam. Evet. Gel, gel yavrum, gel, gel. gel. Yavrum sen de gel. Yavrucuğum, sen de gelir misin? Evladım gelsene. Ben gelmiyorum. Eğer biri bana burada ne döndüğünü anlatmazsa... ...bir pençe beşiniz kalmayacak. Ya evladım sen ne diyorsun? Ha? Sen neden bahsediyorsun? Senin kulakların duyuyor mu neden bahsettiğini? Bu ne yapıyor ya? Çık çık Vallahi ben de bir şeylerden şüpheleniyorum ama... Ne olduğunu bilmiyorum. Ya sen bilsen ne olacak bilmesen ne olacak. Sen sus bakayım sus sus. Ha. Beni öyle susturamazsınız işte. Eğer bana ne gizlediğinizi anlatmazsanız... Karşılaşmaya çıkmıyorum. Aa. Bak şimdi. Ha. Erdal'cığım sen bana şöyle dışarıdan bir çay kap Gel bakalım. Kafedeyiz ya. Niye dışarı gidiyorum? Oğlum. Dayım çayını soğuk seviyor demek ki. Hadi uzatma, hadi, hadi. Tamam. Anlatacağım. Yalnız bu uzun ve akıl almaz bir hikaye Ceren'im. Yeterince vaktimiz var bence. Oy oy. Ya ne yapıyorsun? Hadi karşılaşma başlıyor. Tamam tamam geliyorum. Ay yok Rüya hocam yok gelmiyorum gelmiyorum dayanamıyorum Allah. Yani bu fikrinin ne işler çevirdiğini öğrenmem lazım. Ya savaş hocam bir sürü derdimiz var. Şu an problemimiz bu mu? Ee, çekmeyen bilmez demişler Rüya hocam. Çekmeyen bilmez. Kimse tutamaz beni burada bir dakika bile. Eyvallah. Ah gitti.